Herkese merhabalar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Paylaştığımız tüm kataloglar resmi katalogtur. Siz de kanalımızı takip ederek bize destek olabilirsiniz. Hep beraber A yüz bir'in aktüel ürünlerini inceleyelim. Hasata baldo pirinci iki kilogram yüz altmış dört lira elli kuruş. Beşler dana kangal sucuğu üç yüz elli gramı iki yüz beş lira. Lipton Doğu Karadeniz siyah çayı yüz seksen dokuz lira. A B C toz deterjan renkliler için sekiz kilogramı iki yüz elli dokuz lira. Ezine Çiftliği klasik inek peyniri altı yüz gramı yüz seksen dokuz lira. Cif'in çok amaçlı krem spreyleri yedi yüz elli miligram altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. Aca çamaşır suyu dört litre yüz otuz beş lira. Ekici'nin tam yağlı süzme peyniri bir kilogramı yüz altmış dokuz lira. Torku'nun dana kangal sucuğu üç yüz elli gramı iki yüz elli beş lira. Finish bulaşık makine kapsülü kırıklı yüz doksan dokuz lira. Duru'nun duş sabunları dörtlü yüz yedi lira elli kuruş. Sütaş tam yağlı süzme peyniri bir kilogram yüz altmış dokuz lira. Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri yedi yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Tchibo ve Jacobs filtre kahve ürünlerinde yüzde otuz beşe varan indirim mevcut. Elsevin saç güzelleştirici kremi yüz elli miligramı yüz on dört lira doksan kuruş. Nivea deodorant çeşitlerinde doksan beş lira fiyatları var. Aptamil ve Bebelac mamalarında yüzde yirmi beşe varan indirim mevcut. Tadım kuru yemiş çeşitlerinde de yüzde on beşe varan indirimler mevcut. Dondurulmuş piliç kasap köftesi yüz dokuz lira. Bir şahın süzme yoğurdu dokuz yüz gramı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Çokça domates salçası sekiz yüz otuz gramı otuz dört lira. Palette ve Garnier saç boyaları çeşitlerinde yüzde kırka varan indirim mevcut. Signal ürünlerinde de yüzde kırka varan indirimler mevcut arkadaşlar. Yarım yağlı yoğurt iki kilogram altmış beş lira. Bir şahın kaymaklı tava yoğurdu yetmiş dört lira elli kuruş. Sleepy Natural bebek bezleri çeşitleri seksen dokuz lira. Ülker Albeni çikolata çeşitleri on bir lira elli kuruş. Biobalance şampuanlar yüz kırk dokuz lira. on T L ve üzeri alışverişlerinizde. Duru duş jel çeşitleri seksen lira. Asperox bulaşık makine kapsülü yüz elli dokuz lira. Sleepy'nin yüzey temizlik havluları yüzde altmış beş lira. Poşetli bütün piliç yetmiş dokuz lira elli kuruş. Beşler dana ızgara köftesi iki yüz beş lira. Persil'in toz deterjanı iki yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş. Çiçeğimin toz deterjanı yüz otuz dokuz lira.
Persil sıvı deterjanı yüz elli dokuz lira doksan kuruş. Omo'nun toz deterjanı altı kilogramı iki yüz doksan dokuz lira. Kafa üstü kulaklık dokuz yüz doksan dokuz lira. Çaykur tiryaki çayı beş kilogram sekiz yüz doksan dokuz lira. Sek kaymaksız yoğurdu dokuz kilogramı iki yüz doksan beş lira. Kakao fındık kreması üç kilogram iki yüz kırk dokuz lira. Yulaf ezmesi seksen dokuz lira. Activia'nın probiyotik yoğurtları üçlü yüz dokuz lira. Aspiliç piliç salamı bir kilogram altmış dokuz lira. Tarabya'nın yarım yağlı dilimli toz peyniri iki yüz otuz dokuz lira. Kuzucu yarım yağlı eritme peyniri iki yüz otuz dokuz lira. Levent börek dondurulmuş böreği yüz elli lira. Milk'ten labne yedi yüz gramı yüz on dokuz lira. Pitfuk dondurulmuş lahmacunu yüz elli dokuz lira elli kuruş. Lezita marka dondurulmuş piliç pirzola yüz otuz dokuz lira. Arbella makarna çeşitleri beş yüz gramı on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Dondurma çeşitleri kırk beş lira. Kırlangıç zeytinyağı bir litre iki yüz on dokuz lira elli kuruş. Knorr'un bardak makarna çeşitleri on üç lira elli kuruş. Kırlangıç natürel sızma zeytinyağı bir litre iki yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Kaanlar marka tam yağlı yumuşak taze beyaz peynir iki yüz on dokuz lira. Knorr'un çabuk makarnası otuz üç lira elli kuruş. Heinz Ranch sosları altmış dokuz lira elli kuruş. Aysan salatalık turşusu seksen dokuz lira elli kuruş. Sera değirmen kapak baharatlar otuz dokuz lira elli kuruş. Süperfresh'in konserve ton balığı dörtlü yüz otuz dokuz lira. Navi'nin meyveli içeceği bir litre kırk lira. Eker'in sütlacı kırk dokuz lira elli kuruş. Red Bull şeftali aromalı enerji içeceği kırk beş lira. Öncü marka karışık salçası yedi yüz gramı seksen dokuz lira elli kuruş. Salti'nin rafine kaya tuzu kırk beş lira. Akmine maden suyu çeşitleri otuz lira. Kristal gazlı içecek bir litre yirmi beş lira. Bir buzlu çay çeşitleri on sekiz lira elli kuruş. Rixi mısır cipsi çeşitleri otuz beş lira. Cipso patates cipsi otuz lira. Dimes Cool içecek çeşitleri kırk beş lira. Fruko gazoz on beş lira.
Beypazarı sade maden suyu altılı kırk iki lira. Getwell'in ilk yardım kiti otuzlu elli beş lira. Flormar'ın stik rujları yüz on dokuz lira, renkleri mevcut. Yüz maskesi yüz yirmi dokuz lira. Alyan kadayıflı Dubai çikolatası otuz beş lira. Nesquik bar çikolata pirinç patlaklı dörtlü altmış dokuz lira elli kuruş. Evliya Dutti Antep fıstıklı ve çıtır kadayıflı Dubai çikolatası altmış dokuz lira. Damak Nestle inci çikolata fıstıklı beyaz çikolatası elli lira. Nestle çikolatası kırk beş lira. Beyoğlu kadayıflı fıstıklı Dubai çikolatası yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak araba hayvanlı taşıyıcı araçlar yüz otuz dokuz lira. Oyuncak kuaför setleri üç yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak beton mikseri üç yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak sürtmeli arabalar seksen beş lira. Pilsa'nın oyuncak kum ve su oyunu dört yüz doksan dokuz lira. Süperfresh'in oyuncak keşif serisi üç yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak şirin pusetli ve beşikli bebek yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak dikey elektrik süpürgesi yüz on dokuz lira. Pilsa'nın oyuncak smart bultak arabası yüz altmış dokuz lira. Oyuncak bloklu alışveriş arabası dört yüz kırk dokuz lira. Oyuncak Almira ve bebeği park seti iki yüz on dokuz lira. Arkadaşlar, sayfamızı takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğenmeyi unutmayın.